Ali! Duyduğuma göre birileri beni bekliyormuş.
Hah şükür gelebildin yani.
Geldim geldim. Galata kontrole başlayacağım şimdi. Hüsnü abla, bu ne?
Giysi. Kız kabakları giydirdim, öyle cıbıl cıbıl mı kalsın benim kabaklarım?
Görülmemiş ama yaratıcı. Devam Hüsnü ablam sen, devam, devam. Otları güzelce birbirine bağlayın. Konservelerin ağzını vakumlamadan önce depe boşluğunu iyi ayarlayın ha. Burası püf noktadır. Hiçbir konservede şişkinlik istemeyeyim. Üzerine etiketlerini düzgün yazmak da mühimdir. Daşkıran mı? Hayda. Daşkıran diye okunur. Taşkıran diye yazılır durmuş etikette şive istemeyeyim, çıkart şunu.
Taş kıran mı?
Ha?
Bizim markamız Daş Kıran. Değiştirmeyeyim.
Ben sana sonra bakacağım durmuş.
Olur. Bekleyeyim.
Hicabi abi. İyi ayıkla ha, çürük istemeyeyim.
Sen merak etme.
Ha, tamam kolay gelsin.
Bir tane çürük bırakmam ben seni.
Tamam kolay gelsin. Sevgili Taşkıranlılar! Canım hemşerilerim! Fatih Sultan Mehmet nasıl ki karadan yürüttüğü gemilerle İstanbul'u fethetmiştir. Bizler de ha bu karadan yürüttüğümüz gemilerle İstanbul'u ikinci defa fethedeceğiz.
Bravo! Bravo Zeliş! Parti kur, oy verelim Zeliş!
Kim büyüttü? Kim büyüttü? Kız kim olacak? Ben büyüttüm. Hiç kendi kızlarımdan ayırmadım.
Canım hemşerilerim! Şimdi geldim asıl duyurma. Bu ordu günlerinde çeşitli kooperatifler, çeşitli toptancılar da katılacak. Hatta ben daha yeni bir tanesiyle görüştüm. Sıkı durun. Elimizdeki tüm ürünleri satın alacaklar. Gittiğimizde firmayla yıllık anlaşma imza atacağız. Yani bu demek oluyor ki öbür gün Taşkıranlar için milat olacak, milat!
Daha bebeyken böyleydi, bunu böyle olacak. Bravo! Allah!
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, var olun. Yarın seferimiz var. Bekle bizi İstanbul!
Haydi bakalım. Çalışalım biraz. Haydi bunları toparlayalım. Ha.
Baba, ne oldu? Sen niye diğerleri gibi heyecanlanmıyorsun?
Kızım, biz taş kıranlıyık.
Hı.
Taşı kırar suyunu çıkarırız. Yani böyle şamata yapmaya ihtiyacımız var mı?
Niye öyle diyeyim baba? Şanımız duyulmasın mı? Hem kim biliyordu Amerika'yı keşfedilmeden önce?
İstanbul'u keşfeden etmiş kızım. Bize kalmamış. Kız bizim ne işimiz var el alemin keşmekeşinde? Hiç beni sürüm avlulara. İlle gideceksen de kendi yerinden gidersin.
Baba, sana bir şey soracağım.
Hı.
Sen niye bu kadar istemeyen İstanbul'a gitmek? Yoksa benden bir şey mi saklıyorsun? Hı?
Yok. Ne saklayayım? Ben köyden dışarı çıkmayayım ya hiç. Ondan. Zaten herkes gidince yaylayı kim bekleyecek? Gitmeyeyim işte, kalayım da.
Babam.
Yok.
Babam.
Yok.
Ya baksana şu insanlara ne kadar mutlular.
Hı.
Babam, hem ben ilk defa tüm yaylayı kalkındıracak bir anlaşmaya imza atacağım oraya gidince. Ama sen olmazsan ben ne yaparım? Hı?
Hı. Sana bile yapınca tabii. Ne yapalım, öyle istiysen cehenneme bile giderik.
Canım babam benim, canım.
İyi haydi sallanma, ben caymadan iyi şehre. Evren mevran hazırlat haydi.
Tamam babacığım, o iş bende. Bak inan bütün İstanbul bize çok iyi gelecek. Aslan neredesin? Kalk önüme düş, gidiyoruz gidiyoruz hadi. Hadi bakalım.
İyi gelecek İstanbul.